Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf 1. föyün sonundaki soruları çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanlarından biri değildir? Arkadaşlar bu konuyu anlatırken size mekanik, optik, işte katı hal fiziği, termodinamiğin fiziğin alt dalları, alt alanlarının olduğunu söylemiştik. Ama iş fiziğin bir konusudur arkadaşlar. Alt dalı değildir. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan'dır. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Gölge, ışığın renklere ayrılması, aynalar ve mercekler gibi konuları inceleyen fiziğin alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Işık olayları, gölge, aynalar, mercekler gibi renklere ayrılması gibi arkadaşlar konularla ilgilenen fiziğin alt dalı optik demiştik. Işık olaylarıyla ilgilenen fiziğin alt dalı. Yukarıdakilerden hangileri fiziğin uğraş alanına girmez? Arkadaşlar Türkiye'nin ekonomik durumunu girmiyor tabii ki. TYT'nin sorularının zorluk derecesi arkadaşlar bu ölçme değerlendirme uzmanlarının yapacağı bir şeydir. Onu da almıyoruz. Canlıların gelişimi onu da almıyoruz arkadaşlar. Hiçbiri fiziğin uğraş alanına girmez diyebiliyoruz. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Rengini değiştirelim. Fizik bilimindeki gelişmeler aşağıdaki bilimlerden hangisinin gelişmesine yardımcı olmaz? Arkadaşlar kimya ile fiziğin ortak alanları, ortak konuları vardır. Tabii ki tıp gelişmesinde fiziğin önemli bir rolü vardır. Astronomi, fizik öncüdür gelişmesinde. Jeoloji aynı şekilde ama psikoloji ile alakalı gelişmesinde önemli bir katkısı yoktur. Yukarıdaki olaylardan hangileri fiziğin inceleme alanına girmez? Canlıların kalıtsal özellikleri biyolojinin alanına girer. Atomun yapısı arkadaşlar girer. Gezegenlerin hareketi yine aynı şekilde nasıl döndükleri, hızları girer. Işın renkleri ayrışması girer. Optiğin alt alanı olarak girer. Hangisi girmez diyor arkadaşlar. Burada yalnızca canlıların kalıtsal özellikleri ne yapacaktır? Fiziğin alt alanına girmeyecektir. Aşağıdaki bilim insanlardan hangisi fizik bilimine katkıda bulunmamıştır arkadaşlar? Bununla alakalı yani Newton'u çok duymuşsunuzdur. Önemli bir bilim insanı fizik için. Kepler işte 3 tane yasası var biliyorsunuz. Tesla, Nikola Tesla çok önemli bir bilim insanı, fizikle alakalı çok şey yapmıştır. Aynı şekilde Thales de çok önceki yıllarda ama Darwin arkadaşlar bilim insanıdır, önemlidir ama biyolojiyle alakalı bilime katkıda bulunmuştur diyebiliriz. Fizikle alakalı değil.
Yukarıdakilerden hangileri bilim insanının özelliklerindendir? Arkadaşlar şüpheci olmalı tabii ki. Şüpheci olup her türlü konular hakkında şüphe duyup onunla alakalı araştırma yapmalı. Meraklı olmalı ki merak sayesinde sonucu bilinmeyen bazı olaylar hakkında fikir de yürütebilecektir. Sabit fikirde olması tabii ki olamaz. Başka fikirlere de açık olmalıdır. Yani bilim insanının özelliklerine 1-2 diyebiliyoruz. Yukarıdaki boşluklara aşağıdaki kelimelerden uygun olanları getirdiğinizde hangileri boşta kalır demiş. Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceleyen bilim arkadaşlar nedir? Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceleyen fizik diyebilir miyiz? O zaman fizik burada var. Nokta nokta atom çekirdeğinin yapısı arkadaşlar. Çekirdeğinin yapısı ve nükleer enerji. Bu da herhalde buraya ne getirmemiz gerekiyor? Nükleer fizik. Fizik. Hemen onu da işaretleyelim. Nokta nokta fizik biliminin inceleme alanı içerisine girmez. Yani arkadaşlar sevgi, duygu, yani bunlar girmez. Sevgi dedik hemen. Bilim insanları olmalıdır. Tarafsız olmalıdır. O da arkadaşlar işaretleyebiliriz. Şıklardan gördüğümüz tarafsız olmalıdır. Ama 4 tane madde okuduk. Hiçbirinde optiği yazacağımız bir boşluk bulamadık. O yüzden boşta kalan optik yani Bolu'dur dedik. Yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? Kuvvet fiziğin alt alanlarındandır demiş arkadaşlar. Yanlıştır. Kuvvet fiziğin bir konusudur. Alt alanı mekaniğin bir konusudur arkadaşlar. O açıdan alt alanı diyemeyeceğiz. Fizik bilimi hücre ve hücrenin yapısını incelemez demiş. Doğrudur. İncelemez dediği için doğrudur. Bilim insanları fizik, tarih, astronomi gibi alanlarda çalışmalar yapmaktadır. Arkadaşlar doğrudur. Yani bilim insanı bu alanlarda çalışmalar yapar. Bunu kısıtlamamış, işte şu bilim insanı demiş. Bilim insanlarının genelinden bahsetmiş. Isıtılan cisimlerin genleşmesi termo yani ısı etkisiyle gerçekleşir falan. Bu da arkadaşlar yine fiziğin ilgi alanına girer. Ama birincisi neydi? Fizik, kuvvet fiziğin alt alanı değildir, bir konusudur. Bilim insanları ile ilgili olarak tarafsızdır. Kolay para harcar diye bir özellik olmaması gerekir. O yüzden arkadaşlar bunu almıyoruz. Öyle bir özellik. Sabırlıdır kesinlikle. Sabırlı yani amacına ulaşmak için sabırla deneyler, gözlemler yapar. Üçüncüsü de doğrudur ama ikincisi yanlış arkadaşlar. Yani bunun da doğru cevabına 1 ve 3 diyoruz.
Yargılanandan hangileri doğrudur? Doğa bilimi olarak fizik, metafiziğin konularını inceler. Hayır arkadaşlar, metafiziğin içerisinde fizik olması fizik konuları fiziğin incelediği konu anlamına gelmiyor. Fizikle bir alakası yoktur. Fizik üstü. Fizikle alakası olmayan anlamındadır arkadaşlar. İncelemez. Doğru değildir. Madde ve enerji arasındaki etkileşimi inceler. Doğrudur arkadaşlar. Fiziğin zaten tanımından bir tanesi de bu idi. Doğa bilimidir. Yani doğa olaylarını inceleyen bir bilim dalıdır. O da doğrudur. Yani 2 ve 3 doğru cevabımız olacaktır. Fizik bilimindeki gelişmeler yeni bilimlerin oluşmasına veya mevcut bilimlerin gelişmesine olanak sağlamaktadır. Buna göre fizik bilimi aşağıdaki bilimlerde hangisinin gelişmesine ya da oluşmasına olanak sağlamıştır? Arkadaşlar fizik bilimi sağlamamıştır, pardon arkadaşlar, yanlış okumayalım. Fizik bilimi tabii ki astronomi, jeoloji, tıp, biyoloji, yani mikroskopu bulduğu için, işte merceklerle alakalı işlemler yaptığı için biyolojinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Tıpta bir sürü olayda, yer biliminde, gök biliminde ama arkadaşlar felsefede böyle bir şey diyemiyoruz. Yani doğru cevabımız Edirne olacaktır.